İyice sık sık sık. Sıktın mı?
Köpükletelim ya.
Yok yok dökme, o daha temiz temiz.
Aa, köpükletmeliyiz.
Ya temiz de o daha.
Nasıl?
Kollarını yukarı çekmelisin. Köpük olmasa da olur.
Köpük olmamış da hala köpürtmemiz lazım.
Sabun olmasa da olur.
Ama bunda burada iyice ılıktan sonra ya su öterse sabundan
Tamam, yeterli. Tamam, suyu kapat şimdi. Kapat. Çok koyma. Taşıyamazsın. Tamam hadi su, bu bezi sıktın ya, hadi çamaşır makinesini sil gel.
bunları koydum.
Hı. Çamaşır makinesini sil. Sık iyice güzel. Bezi yıkamalısın iyice, yıka bezi. Hı. Yıka yıka, aferin. Sen kaç yaşındasın?
Dört.
Ne yapmayı öğreniyorsun şimdi?
Hmm, temiz temiz yapmayı öğreniyorum.
Evet, sen temizlik yapmayı seviyor musun?
Aha.
Hı. Şimdi gel bakayım bu makineyi temizle bakalım.
Satalım iyice.
Hı.
Orada.
Tamam. Hadi bakalım.
Bir tanının camlarını temizleyelim.
Evet, temizle.
Şuralarından.
İlaç koyma yerini de temizle, üstünü de temizle.
İlaç çömel yerini. Burasıya ilaç koyuyoruz.
Hı hı.
Buraya ilaç koyacağız. Buraya, buraya ne koyuyoruz?
Orada sıvı deterjan koyuyoruz.
Buraya da ne koyuyoruz?
Oraya da çamaşır suyu koyuyoruz.
Neden?
Çamaşırlara, aa, yumuşatıcı koyuyoruz, pardon. Çamaşırlarımız yumuşak olsun diye.
Neden yumuşak olması lazım?
Güzel koksun, yumuşak olsun diye.
Sıra makinenin içine.
Tamam, kapat.
Ay ay tamam. Hadi tamam. Şimdi. Ee, içerisi tedi tadıyor.
Kötü mü kokuyor?
Evet.
Hemen iyice temizle o zaman.
Bu ne? Pıs pıs yetiyorden.
Yok, pıspısa gerek yok.
Ama her yeri pıslatacağız ya. Her yeri ısıtacağız.
Sen şimdi temizle, biz onu boş çalıştıralım, temizlensin.
Tekerlek gibi dönmeye çalışıyor.
<laughs>